Herkese selamlar, ben Seyfettin Beker. Bugün 2025 model Elektrone Zuma'yı inceleyeceğiz. Şu an 3 farklı rengi karşımızda duruyor. Hemen mat siyah rengi, yeşil rengi, gri rengi ve bir de dördüncü rengimiz var. Bu burada değil, hemen arkamda yer alıyor. Bir de siyah lime rengi, yani siyah yeşil rengi stoklarımızda mevcut. Bugün teknik özelliklerini inceleyeceğiz. Ekranına bakacağız. Ekran özelliklerine. Hatta onunla başlayalım. Şimdi bisikleti çalıştırmak için buradaki anahtarımızı ilk önce bir kere bir sağa çevirdim. Ve de burada en üstteki tuşa basılı tuttuğum zaman sistem devreye girdi. Burada zaten kanalımızda nasıl parmak gazı takılır diye videomuz mevcut. Buraya ekranımıza entegre bir şekilde parmak gazımız kutu içerisinden geliyor ve de kolayca takılabiliyor. Ama ben parmak gazının takılmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü daha kısa menzil gidiyorsunuz. Yani pedal asistanını kullanırsanız daha uzun kilometreler kat edebilirsiniz ve de bisikleti daha ömürlü kullanabilirsiniz. Ondan dolayı parmak gazıyla da gidebiliyor bisiklet ama pedal asistanıyla daha da iyi gidiyor. Hemen ekranı detaylıca inceliyoruz şimdi. Burada kaç kilometre hızla gittiğimizi görebileceğimiz bir yer bulunuyor. Sol üstte ne kadar şarjımızın kaldığını görüyoruz. Burada şimdi Odo yazıyor. Odo yerini nasıl değiştiriyoruz? Üstteki tuşa bir kere bastım. Trip diyor. Trip ne? Bu trip'i istersek sıfırlayabiliyoruz. Günlük kilometre. Yani pazartesi günü kaç kilometre yaptığınızı görmek istiyorsanız burada görebilirsiniz. Ve sonrasında ertesi güne geçtiğiniz zaman bunu sıfırlayıp bir de salı günü kaç kilometre yapmışım gibi burada kaç kilometre yol gittiğinizi günlük olarak gösteriyor size. Hemen tuşa bir kere daha bastığım zaman yine değişti. Burada ne kadar süre kullandığımızı, kaç dakika, kaç saat kullandıysak yine burada sürüş zamanımızı görebiliyoruz. Bir kere daha bastığımız zaman tekrardan odoya dönüyor. Bu odo dediğimiz şey de bisikletin toplam kilometresi. O hiçbir zaman sıfırlanmıyor. Aldığınız günden bugüne kadar kullandığınız kilometreyi orada görebilirsiniz. Ekranımızın diğer özellikleri, buradaki eksi tuşuna basılı tuttuğum zaman Walk Mode dediğimiz yürüme modu devreye giriyor. Bu yürüme modunun güzelliği şu ki, ben zaten yine YouTube kanalımızda onları da görebilirsiniz. Bisikletle metroya bindiğimiz zaman hemen merdivenlerde rampalar görüyoruz. O rampalar bisikletleri için özel rampalar. Bisikletimizi getiriyoruz. Buradaki eksi tuşuna basılı tuttuğumuz zaman bisikleti rampadan rahatça çıkartmamıza yardımcı oluyor. Yani bisiklet kendi ağırlığını orada çıkartıyor ve de o yokuş yukarı o rampadan daha rahat tırmandırabiliyoruz bisikleti. Bu da güzel yanlarından biri.
Bisikletimizin parmak gazını zaten bahsetmiştim, buraya takabiliyoruz. Vites kolumuz Shimano marka ve 7'li bir vites koluna sahip bisiklet. Arka aktarıcımız yine Shimano marka ve Shimano'nun Tourney modeli olduğunu görüyoruz. Rublemizde de yine Shimano kullanılmış. Yani kaliteli bir vites sistemine sahip bisiklet. Ayna kolumuz Provel. Pilimizi de rahatça söküp evde şarj edebiliyoruz. Hemen bu alttaki mandala bastık, çektik. Buradaki anahtarı sola çeviriyorum. Bir kez daha bastırıp sola çeviriyorum ve pili rahatça söküp evde şarj edebiliriz bu şekilde. Şarj yerimiz de hemen burada. Soldaki yerden şarj ediyoruz. Pili takarken de yapmamız gereken şey şuradaki tek elle birazcık zor oluyor. İki elle yaparsak daha rahat ederiz. Oturtturduk ya şu şekilde. Hemen anahtarı sağa doğru çeviriyorum. Bu kilitledi, pili çalmasınlar diye güvenlik önlemi alıyoruz. Bir kez daha çeviriyorum. Artık bisikleti çalışır hale getirebiliriz. Yani anahtarı bir kez daha çevirmemiz lazım. Pilimizin ne kadar şarjı kaldığını burada görebiliyoruz. Amortisörümüz bu şekilde kilitleniyor. Bu şekilde açılıyor. Önündeki ve arkasındaki bu aydınlatmalar pilden besleniyor. Ve bu aydınlatmaları artı tuşuna basılı tuttuğumuz zaman bu şekilde devreye sokuyoruz. Ve de bu aydınlatmalar sürüş esnasında trafikte bizim belirginliğimizi sağlıyor. Ayrı ayrı şarj etmemize gerek yok. Pilden besleniyor bu aydınlatmalar. Lastiklerimiz 20 çapında 4.0 genişliğinde CST marka dış lastikler kullanılmış. Jantlarımız görsel açıdan şık gözüken kolon jantlar tercih edilmiş. Çamurluklarımız metal değil, böyle plastik kaliteli bir malzemeden kullanılmış. Gayet güzel bir tasarıma sahip çamurluklarımız. Amortisörümüz aktif çalışıyor ve bisiklet rahatça katlanabiliyor. Katlanma videosunu da zaten YouTube kanalımızda ve online mağazamızda zaten yayınladık. Elektrone Zuma nasıl katlanır derseniz yine videosunu görebilirsiniz. Parmak gazının nasıl takıldığını da gösterdik. Kutu içeriğinden çıktığı zaman kolayca parmak gazını da takabiliyoruz. Herkese keyifli sürüşler, iyi günler dilerim.